Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben Özkan Öztürk, usta yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün bir Rivals maçıyla karşınızdayız. United, Senators'le karşılaşıyor.
Ev sahibi takım son maçlardaki iyi performansının verdiği özgüvenle kendi seyircisinin önünde de etkili bir oyun oynamak istiyor.
İşte United'ın ilk on biri. Kalede Ederson, Fred ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Ve Senators'un ilk on birine geçiyoruz. Kalede Mike Maignan, Giovanni Di Lorenzo ve Bixente Lizarazu bek mevkiinde. Lamine Yamal ve Nico Williams kanatlarda. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. Lizarazu, Robert Pires. Pires çok ince bir pas verdi. Ve top ağlara gitti. Maçın başında büyük avantaj yakaladılar.
Gol dei Senators con il numero nove Rafael Leon.
Ve skor bir sıfır. Nelson Semedo. Marco Asensio. Şutunu çekti. Top ağlarda gol! Maçın başında goller karşılıklı geliyor. Durum bir kez daha berabere.
United
Skora denge geldi bir bir.
con il numero ventuno Marco Asensio.
Robert Pires. Nico Williams. Topu müthiş kesiyor.
Hayati bir müdahale yaptı. Bu topun kaleye gitmesine müsaade etmedi.
İsmail Yüksek. Nelson Semedo. Marco Asensio. United topun kontrolünü kaybetti. Anderson Talisca.
Vietato introdurre animali all'interno dello stadio anche di piccola taglia.
Lamine Yamal. Senators top kaybı yaptı.
Fred. Anderson Talisca. Marco Asensio. Ceza sahasına topu kesiyor. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Rafael Leao. Nelson Semedo. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Anderson Talisca. Marco Asensio. Kaleci bu topa iyi müdahale ediyor. Valverde. Valverde topu rakibe kaptırıyor. Hakem bu pozisyonu avantaja bırakıyor. Havadan koşu yolunu düşündü. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Tam zamanında atağı kesmeyi başardılar.
Nelson Semedo. Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Ve bir şut. Ve bu şuta engel oldu. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Müthiş bir savunma izledik. Robert Pires. Nico Williams. Şimdi pas arası yaptı. Marco Asensio. Ve Senatör hata gelişiyor. Pires gole çok yakın. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şimdi skorda üstünlüğü getirebilir. Ve gol! Müthiş bir geri dönüşe imza atıyorlar. Önce farkı kapattılar. Sonra da öne geçtiler. Senatör santra vuruşuyla oyunu tekrar başlatıyor. Rakipleri bir gol farklı önde.
Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. İyi bir pas. Marco Asensio. Ve top bir kez daha ağlarla buluşuyor. İyi bir tempo yakaladılar.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Doğru yerde pası kesti.
Doğru zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Nico Williams. Ve bu tehlikeli topun geçmesini önledi. Rakip pres yapıyor. Kanattaki boş alan United için hücum şansı sunabilir. Taç atışıyla oyun tekrar başlayacak. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. İleride pas arası yaptı ve topu kaptı. Köşe vuruşu kararı geldi. Topu ceza sahasına gönderiyor. Ve kurtarıştan sonra direğe çarpıyor. Kaleci doğru yerde değildi ama yakın mesafeden mutlak pozisyonu kaçırdı.
Yani inanılır gibi değil. Kaleyi tuttursa gol.
Brown. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Şimdi takımına umut verebilir. Ve top ağlarda. Fark bire indi.
Gol dei Senators con il numero
Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
S.
Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. United bir gol farkla galip durumda. Fred, Nelson Semedo, Oosterwolde, Anderson Talisca, Fred, İsmail Yüksek, Brown. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Rakibinden sıyrıldı ve tehlike yaratabilir. Marco Asensio. United şimdi hücumda ilerliyor. Ve bunu da attı. Maçtaki ikinci golünü kaydediyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Valverde top kaybı yaptı. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Toparlanmayı başarıyor ve topu kazanıyor. Bir hamleyle topu taca gönderiyor. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Rakip yarı sahada kritik bir pas arası yaptı. Rakibin topuna izin vermiyor. Anderson Talisca. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Plase düşündü ama direğin hemen yanından dışarı çıktı. İyi bir plase şuttu. Gole çok yaklaştı. Ve yerden pası takım arkadaşının yakınından taca gidiyor. Anderson Talisca. Fred. Skriniar. Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar.
Öndeler ve kendi yarı sahalarından çıkmaya pek niyetleri yok.
İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Şimdi paslaşarak rakip savunmanın bir anlık dikkatsizliğini bekliyorlar. Harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Derinlemesine bir top gönderdi. Topu rakip oyuncuların bulunduğu noktaya doğru gönderdi.
Bu topu istedikleri gibi kullanamadılar. Yakınında takım arkadaşları var. Müdahalesi başarılı ve topu kapıyor. Anderson Talisca şimdi aradan harika gördü. Ve gol! Fark üçe çıktı. Bugün çok istekliler ve bunu skora yansıtıyorlar.
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Ederson. Nelson Semedo.